Merhabalar, Motoron'da bugün Yamaha'nın orta sınıf yol enduroları için olan cevabı Tracer yedi yüz ile beraberiz. Oldukça güzel bir motosiklet. Bakalım nasıl performans göstermiş, hep beraber görelim, inceleyelim. Öncelikle yine bloktan başlamak istiyorum. Şimdi blok M T yedi alışık olduğumuz C P iki bloğu, yetmiş beş beygir, altmış sekiz Newton metrede tork var. Şimdi bunlar aynı. Ne farkı var? M T yedinin gaz tepkileri biraz daha ani ve sert, fakat bunda biraz daha yumuşatılmış bu iş. Niye? Çünkü bu bir sport touring. Daha doğrusu bir yol endurosu. Biraz daha spora kaçan bir yol endurosu diyelim. Arka maşayı biraz uzatmışlar. M T yedi gibi tekere gelmesin diye arka maşayı biraz uzatmışlar. Bu da ağırlık dengesini biraz daha ortaya toparlamış. Fakat bu yani teker yapmasına pek bir engel olmamış. Asfalt pek tutmuyorsa acayip şekilde yanlamaya müsait. Bu konuda biraz dikkat etmeniz lazım. Bilmeyen insanların, e, biraz böyle yan tarafa gelip korkutabilir. Bu konuda aşırı şekilde önem arz ediyor. Çünkü motorda traction kontrol yok. Alt devirde torku çok rahat ve güzel şekilde geldiği için şehir içinde viteslerle fazla oynamadan, e, sağa sola geçmeniz çok mümkün. Trafiğin içinde de debriyajı biraz bıraktığınızda kendi kendine gidiyor. Yani tork çok güzel bir şekilde geliyor. Bu yönden çok başarılı. Şehir içinde de oldukça rahat. Sevmediğim bir noktası var şehir içinde. O da çok ısınıyor. Yani karşıdan gelen rüzgara sürekli bir isteği var. Mecbur kalıyorsunuz biraz basmaya ve gaz açmaya. Trafik tıkandığında ağlıyorsunuz artık. Ya şu trafik ne olur bir açılsa da biraz gitsem şu altındaki Ateş yuvası, lava bir uzaklaşsa diye. Çünkü bir de buradan bu fan açmaya başladı mı oh, o bütün böyle ayaklara, dizlere doğru vuruyor. Eritiyor adamı, eritiyor, bitiriyor yani. Bu konuda biraz keşke daha iyi bir soğutma sistemi kullanılsaymış. O güzel olurmuş. Ama tabii C P iki bloğu, M T yedide de aynı bu problem var. Bunda da bu problem var. Biraz ısınıyor. Mesela benzer sınıftaki N C yedi yüz ellide böyle bir şey yok. Hiçbir şekilde ısınmıyor. O, o yönden başarılı yani. Bunu da keşke biraz daha az ısınsaymış. Daha güzel olurmuş. Tabii ama her şeyi bir arada alamıyorsun. Ya performans ya ısınma. Bakacaksın artık. Şanzıman M T yedide alışık olduğumuz o şıkır şıkır şanzımanın aynı. altı vitesli. Çok güzel geçiyor. Çok rahat bir şekilde kontrol edilebiliyor. Bu yönden oldukça iyi. Sanıyoruz M T yedi ile ilgili biraz arasında fark şu. Ön dişli ve arka dişli de biraz oynama yapmışlar. M T yedi ile yan yana geldiğimizde altıncı viteste aynı devirde ben bir tık daha hızlı gidiyordum. Biraz işin ekonomi yönünü ortaya çıkartabilmek için sanıyorum, e, vitesleri biraz uzatmışlar. Bu yönden güzel olmuş bence. Yani bu şekilde motosiklet gayet kullanılabilir şekilde. Alt devirde de olan tork sayesinde hiç bir sıkıntı yaşamadan rahat rahat uzuyorsunuz. yüz yüz beş gibi çok rahat oldu. dört bin, dört bin yüz, dört bin iki yüz devir civarında da üç üç buçuk litre arası ortalama anlıkta sürekli yazıyor. E tabii bu ortalamayı tutturmak için çok sabırlı olmanız gerek. Çünkü C P iki bloğu biraz böyle gitmeyi seviyor. Kendini açıkçası bir yüz on yüz yirmi arasında buluyor. Rahat şekilde gidiyor. yüz kırklara gelindiğinde ufaktan artık paralel twin olduğunu size hatırlatıp biraz titreşim yapmaya başlıyor. Bu elciklere gelen titreşim uzun yolda biraz yorabilir. E, şehir içinde şurada burada işte virajlı yollarda biraz gazlarken bir problem yaratmıyor. Şimdi bu titreşim mevzusu çok rahatsız eder mi? Hayır, çok rahatsız etmez. Yani biraz ellerde uyuşma bile yapmıyor da işte çok konfor meraklısıysanız adamı biraz ifrit ediyor açıkçası. Biraz canını sıkıyor. Bu nasıl çözülür? Şimdi S bin X R'da da buna benzer bir problem vardı. Ee, elciklere çok titreşim geliyor diye bir sürü B M W'de şikayet gelmişti. Onlar da bu topuzların ucuna elcik korumayla beraber ağırlık bağlayarak bu problemi çözmüşlerdi. Yani topuz ağırlığı koyarak bu problemi çözmüşlerdi. Büyük ihtimalle de buna da öyle bir çözümle gelinebilir. Emin değilim. Forumları bunun için araştırmadım. Belki yapan vardır. Belki böyle bir çözüm çoktan ortaya çıkmıştır. Böyle bir şey olabilir diye tahmin ediyorum. Bir denemenize fayda var, eğer bu problem sizi canınızı sıkıyorsa. Yamaha bu motosikleti tasarlarken Avrupa'daki ilk defa yol endurosu alacak genç kullanıcıyı tavlamak için bunu yaptı. Niye? Şimdi G S biraz fazla yaşlı işi gibi geliyordu. Artı pahalıydı. Multistrada çok iyi gidiyor ama o da pahalı. S bin X R da keza öyle. Şimdi bu biraz daha uygun fiyatlı, gençlerin biraz para biriktirerek alabileceği, e, bir yol endurosu. İlk, ilk yol endurosu olarak tasarlanmış motosiklet. Bunlar da gayet başarılı. İşte ön tasarım gayet böyle agresif bir yılan tasarımı var. Böyle baktığınız zaman agresif bir şey geliyor yani. O kendini belli ediyor. Bu elciklerin sinyallerle olan beraberliği. Bu arada bu elcikler gerçekten rüzgarları kesiyor. Bu konuda da başarılı. Hani öyle sadece süs değil, gayet iyi. İşte bu Deponun agresif tasarımı. Bu arada depo M T'den farklı olarak on yedi litre. Biraz daha geniş, biraz daha büyük bir deposu var. Ancak motosiklet oldukça güzel proporsiyonlanmış. Ayaklarınızın arasında tam güzel bir şekilde oturuyor ve motorla beraberliğiniz çok rahat. Yani oturuş pozisyonu falan çok güzel. Bu konuda oldukça iyi. Ve yüz doksan altı kilo. Çok hafif. Hafif olmakla kalmamış. Aynı zamanda bu ağırlık dengesini tam ortaya toplamış. Egzozun bu aşağıda olması ağırlık dengesinin ortada olmasını sağlıyor. Bu da bu yüz doksan altı kilonun size sanki bir yüz elli kiloymuş gibi gelmesini sağlıyor. Şehir içinde de oldukça büyük bir rahatlık sağlar. Bu önünüzdeki motorda biraz ekstralar var. Şimdi bu ekstra, başka bu ekstra, burada konfor sele var. Yan çantalar ekstra, bu da ekstra. Orada bir koruma demiri var ve onun üstünde bir de sis lambası var. Bunlar da ekstra. Ya motor oldukça dolu. Bu dolu hali. Boşken evet biraz çıplak duruyor. Böyle dolu hali bayağı güzel. Ben eskiden bu çanta olaylarını falan hiç sevmezdim. Bana kocaman kamyon kullanıyormuşum gibi falan gelirdi. Şimdi bir sevmeye başladım yani. Böyle bir hoşuma gitti onun pratikliği. Tasarım çok güzel. Bir gence aşık ediyor. Onunla anlaştık. Peki sürüş nasıl? Şimdi sürüş biraz yumuşak karakterli. Çok viraj manyağı adamı bir tık mutsuz eder. Ama otobanda veya bizim bu E beşte vesaire giderken biliyorsunuz bizim yollarda bir ufak kasisler falan olur. Böyle yavaşça iner kalkar iner kalkar. Bunları çok güzel absorbe ediyor. Çukurları çok güzel absorbe ediyor. Bu konuda oldukça iyi. Travel aralığı biraz geniş bir ön süspansiyon var. Frenlere asıldığınızda öne yığılma ne yazık ki mevcut. A B S var bu arada. Frenlerde A B S mevcut. Ön diskler M T yedi'deki ile aynı. Arka diskler de M T yedi'deki ile aynı. Ya burada gene biraz fiyat performansı oynamışlar. Keşke bir tık daha iyi bir frenler olsaymış diyorsunuz bazen. Böyle ağırlıkta çok baş edemediğini, arada sırada biraz, e, özellikle sert virajlar arda arda girdiğinizde, çok fren kullandığınızda hemen şişmeye başlıyor. Bu biraz dikkat edilmesi gereken bir konu. Onun dışında normal kullanımda frenler insanı rezil etmez. Kötü de değil açıkçası. E, bu konuda beğendim. Viraja girdiğinizde de çizgiyi tutturursanız, düzgün bir şekilde gaz kontrolünü sağlarsanız girdiğiniz gibi çıkmanız çok mümkün. Zaten videolarda da göreceksiniz. Teaser arasında da görmüşsünüzdür. Çok başarılı. Neredeyse pegleri değdirecektim ben. Çok rahat bir biçimde. Hani farkında olmadan pegleri değdirmeye şu kadar falan kalmaya yaklaşıyorsunuz. Bu yönden iyi. Şimdi neye göre iyi? Beklentiye göre iyi, fiyata göre iyi. Ben beğendim.
Kadranı göstereyim. Kadran komple dijital. Açıyoruz buradan. Vites göstergesi var. Benzin göstergesi var. Saat var. İşte anlık olarak kaç litre yaktığınızı gösteren bir gösterge var. Trip iki var. Trip bir var. İşte odometre var. Hava sıcaklığını gösteren bir gösterge var. Benzin, e, motorun sıcaklığını gösteren bir gösterge var. Ortalama kaç litre yaktığınızı gösteren bir gösterge var. Yine ondan sonra başa dönüyorsunuz. Bir de kilometre sayacı ve devir göstergesi var. Her şey var fakat yerleşim çok minimal, çok güzel, çok rahat bir şekilde okunuyor. Bu yönden başarılı. Güneşte okunmama gibi bir problem yok. Bu yönden de iyi. Yani gece de gündüz de sizi okuma konusunda bir zora düşürmez. Bu yönden güzel. E, dikizler çok güzel gösteriyor. Dirsek şov değil. Arkayı oldukça iyi ve rahat gösteriyor. Böyle bir saniye baktığınız zaman arkayı çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca aynaların gösterme kalitesi de iyi. Yani şimdi hem arkayı göstermesi önemli, dirseği göstermesi önemli. Hem de aynanın kendi cam kalitesi önemli. Burada kaliteli güzel bir cam kullanmışlar. Çok net bir şekilde, rahat bir şekilde arkayı görebiliyorsunuz. Bu da iyi. Bunu da beğendim. Eğer yaşınız benim gibi yirmi dört yirmi beş ise ilk defa yol endurosu alacaksanız, hem gazlamak hem de kız arkadaşınızla bir yerlere gitmek istiyorsanız bu motor sizi tatmin eder. Artçı için de rahat. Yani arkaya binen kız arkadaşınız ay işte şuram ağrıdı, buram ağrıdı, ay duralım bir işte mola verelim falan, öyle şikayetlerde bulunmaz. Yani çok rahat bir şekilde festivale, şuraya buraya rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Hafta sonu da çıkıp arkadaşlarınızla beraber virajlı yollarda gazlayıp içinizdeki Apache'yi tatmin edebilirsiniz. Bu yönden oldukça başarılı ve güzel. Şimdi kimi tatmin etmez? Kim bu motoru sevmez? Hemen ona da gelelim. Fazla elektronik seven adama bu motor gelmez. Traction kontrol yok. İşte viraj A B S'si yok. O yok, bu yok. Bunlar yok. Bir tane düzgün, güzel çalışan bir A B S koymuşlar. Biraz da bileğine bakıyor. Kontrol edebilirim diyorsan binebilirsin. Yeni başlayan adam motoru değil. Onu da söyleyeyim. Hani otuz yaşındayım, otuz beş yaşındayım. Ben kendimi bilirim, şunu alayım falan bir şey. Biraz sıkıntı yaratabilir. Çünkü arkası yanlamaya müsait. Asfalt iyi tuttuğunda da direkt tekere geliyor. Hiç bu yönden acıması yok. O yüzden biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Yeni başlayan adama ve çok elektronik, e, alet gizmo seven adama pek gelmez. E, bu yönden biraz çetrefilli. Yumuşak süspansiyonlarını ya seversiniz ya hiç sevmezsiniz. Ortası yok. Ben sevdim. Bence gayet güzel tepki veriyor. Hani bu fiyata, bu performansa bence başarılı. Bir tık daha iyi olabilir miydi? Evet, bir tık daha iyi olabilirdi. Ama oldukça iyi. Üstündeki fabrikada gelen lastikler de tutan asfaltta çok güzel bir şekilde viraj yapıyor. Kendini bırakacağı zaman da limitini biraz belli ediyor. Yani ufaktan böyle salmaya başlayıp abi ben bırakıyorum diye kendini belli ediyor. Orada hemen biraz müdahale edip toparlıyorsunuz. Bu yönden de güzel. Yani kendini bilen insan için bu motor Oldukça iyi. Her türlü, e, beklentiye cevap verebilecek kapasitede. Bence bu fiyata göre başarılı bir motosiklet. Ben çok beğendim. Çok güzel. Peki bu kadar gezdik ettik de yakıt ne oldu? Sakin gittiğimizde üç üç buçuk gibi bir yakıt anlıkta gözüküyor. Ben bunu devam ettirsem tahmin ediyorum dördü geçmeyen bir yakıt ortalamam yüz kilometrede olabilir. E fakat ben biraz gazladığım için, yani biberlemeyi de motor da seviyor. Ben de seviyorum. Ortalamam beş nokta altı oldu. Keşke biraz daha az yaksaydı. Yani gazlamaya başladığınızda limiti yok. Böyle on litrelere kadar herhalde tırmanacak. Anlıkta bunlar yazıyor. Ortalaman herhalde çok gazlasan yedi sekizlere bulur. Benim işte gazlamalı, sakin kullanmalı, şehir içine girmeli, şunu bunu gezmeli. iki bin beş yüz kilometrelik kadar bir sürüşün ortalaması beş nokta altı litre. Şimdi bu kadar zevke baktığınız zaman bence normal. Çok değil. Ha, keşke bir tık daha az yaksaydı. Şimdi ülkemizin şartında bazen üç litre yakan motor bile fazla gibi geliyor bütçe olmayınca. beş nokta altı litre yakıyor ortalama. Keşke biraz daha az olsaydı. Ama şikayet de edemem. Şimdi aslan beslen gibi düşünmez diye bir atasözü var bizde. E bu kadar gidişe, bu kadar dönüşe bunlar olsun artık. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
San Escobar.